Hadi.
Bu şarkının ne girdi lan?
Hoş geldiniz.
Art girdi.
Hoş geldiniz. Soru soranlara bak abi, delireceğim diyen oldu mu aranızda? Evet. Aynılarını size yazacaklar.
Merhaba Oğuzhan.
Buyurun. Mevzular açık mı?
Ya şu çok tatlı değil mi ya, baksana.
Buyurun.
Tonton ya.
Bekle bekle.
Şirin Baba'ya benzemiyor mu?
Aynen harbi Şirin Baba'ya benziyor.
Mevzular açık mikrofona. Hoş geldiniz. Babala TV'desiniz.
Abi adamın yüz ifadesi çok iyi.
Işık evlerine kaç yaşında girdiniz? Hangi eylemleriniz sonucu cemaatin yurtlarında ders verecek rütbeye ulaştınız?
Hiçbir şekilde alakam olmamıştır. Hiçbir yerde benim FETÖ terör örgütüyle ilgili olumlu bir açıklamam söz konusu değildir.
Sayın Davutoğlu, Türkçe Olimpiyatlarının 10.sundaki konuşmanızı izlemenizi tavsiye ederim.
Sadece Türkçe öğreten öğretmenlere teşekkür ettiğim bir konuşmadır. Asla FETÖ ile ilgili tek bir ifadem yok.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere tüm öncülere
Ablacığımız da çok sakin böyle soruyor. Ben böyle olmamalı. Biraz gerilmesi lazım ya.
Hayır. Hoca Efendi yok o ifade. Ben o konuştuğumu bilirim. Sadece Türkçe öğretenlere teşekkür ettim.
Bak.
Başta muhterem Hoca Efendi olmak üzere bütün öncülere de selam olsun.
Teşekkür ediyorum. Sayın Davutoğlu, bir şey söyleyecek misiniz bununla ilgili?
Ümit Özdağ ile Babala TV'de karşı karşıya gelip bu konuyu tartışma cesaretini de gösterebilir misiniz?
Söylemeye gerek yok.
Ben bunu merak ediyorum.
Dünyada herkesle tartışırım.
Hep gülüyor.
İnsani ve milli bir konuyu istismar eden bir siyasetçiyle kullandığı üslup gereği bakarım.
İyi, güzel.
Benim üzerimden kimse film yapamaz.
Ben Ümit Özdağ'a sordum. Siz dedim Davutoğlu ile böyle bir programa çıkmayı Babala TV'de kabul eder misiniz dedim. Seve seve kabul ederim dedi. Fakat kendisinin bu o kadar cesur olduğunu düşünmüyorum.
Ya bütün cesaret ona ait, öyle mi?
Teşekkürler. Konu kişisel tartışmaya girdi.
Yalnız Ümit Özdağ bilmeli, ben Süleyman Soylu değilim öyle sataşacak. Verdim mi? Hakkını verdim.
Sayın Özdağ burada olmadığı için bu konunun daha fazla uzaması da doğru değil. Siz açıklama yaptığınızda ben konuşursam yer yerinden oynar demiştiniz. Bütün sosyal mecralarda hep bu konuşuldu. Sonra açıkladınız. Yer yerinden oynamadı mesela. Bu sizi rahatsız etti mi?
2010 yılında sizin boynunuza Amerikalılar tarafından Amerikan madalyası takıldı. Bir Türk boynuna Amerikan madalyası mı takar yoksa
Ben mesela Oscar verseler bana almayayım mı?
<laughs> Güzel olsan. <laughs>
Ülke kaynakları 30 kat trilyonluk yeraltı zenginliğimizi işletmediniz ve hedef 2023 dediniz.
Neler oluyor, bir dakika dur. <laughs> Bir tek güleğim var. Kurban olduğum anlaşılmıyor, o yüzden söylüyorum. Bir saniye sakin.
Çocuklar affedersiniz taharetini bile düzgün bir şekilde yapamıyor. Siz bırakın bunları yani siz ya sizin bir ekonomik bir teziniz var mı? Kaynağınız nedir? Bunları konuşun bize. Sayın Davutoğlu, siz benim karşımdasınız ve ben şeref duyuyorum sizi karşımda görmekten.
İnanılmaz bir grafiğim var ya.
<laughs> Bu niye böyle bir...
Aşağı değil mi?
Bu adam geçen programlarda da birisine böyle bayağı şey değil mi? Yükselmiş, gereksiz bir yükselme mi olmuştu? Yoksa benziyorlar mı? Bilmiyorum.
Benziyor bence.
Yok yok, aynı adama benziyor sanki ya. Hayır, bu aynı adam ya. Bu kadar benzerlik olamaz. Aynı şekilde yükseliyor çünkü. Tüm tuşlara basıyor diyen var. Aynı adammış. <laughs> Bu harbi video yapan adam değil mi? Evet.
Ali Babacan'ın geçtiğimiz günlerde Ergenekon ve Balyoz kumpasları hakkında yargılama süreci bitmeden biz bir şey diyemeyiz. Hepsinin yargılanıp ondan sonra bir şey diyebiliriz sözlerine katılıyor musunuz?
Gerçekten Cumhurbaşkanı'nın iddia ettiği gibi masa altında HDP var mı?
Açık ve net ifade ediyorum. Şu anda altılı masada HDP yok. Yani Türkiye'de üniversiteye girmek çok zordur. Ama Suriyeliler başvurursa giriyorlar. Girer. İmtihan yapmayız. Türklere imtihan yapıyoruz, Suriyelilere yapmıyoruz.
<laughs> Evet, o konu var. O nerenin konuşması lan? Hep ironi yapıyor, dalga geçiyor.
Bir dakika, bir dakika. Cevabı var bunun. Ve Araplar geldikçe görüyorlar ki İstanbul onların şehri.
Bir Arap kenti oldu.
Kahire'de Türklerin şehri.
Araplar Türkiye'yi işgal edecek.
Kahire'de tabii bu güzel bir işgal. Buyursunlar bütün Araplar, bütün şehirlerimize gelebilirler. Bak, Almanlar, Ruslar geliyor, rahatsız olmuyorsunuz da Araplar geldiğinde mi rahatsız oluyorsunuz?
Yani ama Ahmet Davutoğlu Bey tabii ki bunun rahatsız olma. Şimdi Ruslar geliyor geliyor da Ruslar ne diye geliyor? Ülkeyi ele geçirmek için gelmiyorlar ki anasını satayım. Almanlar niye geliyor? Türk bir sürü zaten Almanya dediği yerde bizi ele geçirmişiz. Oradaki Türkler geliyor buraya. Adamlar bayağı oyuna dalga geçip taşak geçip geri gidiyorlar. Ya zamanla Recep'le oynuyor vardı, hatırlıyor musunuz siz?
Evet.
Recep'le oynuyor. Hikayeye şey atmıştı. 10 euroya uçak bileti almış Kıbrıs Türkiye'ye gelmişti diye uçak bileti atmıştı. 20 euroda 50 euroda cebinde para var. Alışverişimi yapıp otelde kalıp geri döneceğim diyordu ya. Adamın yani düşün oradaki bir günlük parası bile değildi yani. Bunlar yapıyor, geri gidiyorlar. Onlar Türkiye'de kalma meraklısı değiller ki. Kalmazlar da. Para orada çünkü. Çalışıp çalışıp geliyorlar. Ama Araplar kardeş ele geçirmeye geliyor. Arapların kendi toprağını satıp gelen bir topluluk var. Bir de parasını kasıp gelen bir topluluk var. Ama burayı satın almaya gelmiyorlar Türkiye'ye. Yatırım yapıyorlardır. O ayrı bir dava da ama şimdi Araplarda öyle bir davamız yok. Ha, ya biz Ukrayna mülteci gelse niye şikayetçi olalım? Şimdi aslında bir yandan cümleyi doğru söylüyor da Ama söylediği şekil yanlış. Evet. <laughs> Şimdi bir yandan baktığında niye Araplar gene rahatsız oluyor? Çünkü Araplarda gerçekten problem var. Aslında din, dil, ırk hiçbir şeyin farkı olmadan mülteci mülteci deyip almak lazım da. Yani aynı şekilde daha doğrusu seviye göstermek lazım da. Şimdi Arapların ülkede çıkarttıkları muhabbetler olduğundan dolayı dolar dağıtıyorlarmış ya geçen birkaç ay önce mi Antalya'da falan dolar mı dağıtmışlar yolda arabada giderken, ne yapmışlardı lan? Öyle bir şey mi vardı? İstanbul'da mıydı o? Ben mi yanlış?
1 dolar falan böyle ata ata yürüyorlardı, böyle milleti ezikliyorlardı.
Yani Araplar gitmiyor işte, onu demeye çalışıyoruz biz. Gitseler tabii haşa ya, tabii ki gelsinler geri gitsinler kardeş, o bir sıkıntı değil. Gelin takılın gidin koyayım. Ele geçirmeye ne gerek var oğlum? Benim tek korkum, gerçekten tek korkum Türkiye'de şey olması ya. Bir gün bir iç savaş, Allah göstermesin ama bunu da çıkartan Arapların olması. Yani biz gitmiyoruz, hadi bizi kovun demeleri. Bak vallahi o muhabbet gerçekten çok sıkıntılı yerlere gider.
Şimdi bak en basit bir şey sorayım mesela ben size.
Ki olacak da bu gidişle.
Ozan sen konuşma ya Ozan 5 bu konularda.
Kişisel olarak soruyorum.
Çünkü sen konuşunca gerçekten bir sıkıntıya giriyoruz.
Ben tedirgin
Yok yok,
Ben de
tutuklanacağım diye korkuyorum
çok
tedirgin oluyorum
ben.
basit bir şey soracağım sadece.
kanka. Sen çok farklı yerden giriyorsun bro. Sen girsene oğlum bu programlara, orada sor bu soruları götün yiyorsa.
Yok yok.
Bize niye gelip soruyor?
Tabii Silivri'ye girme riskini ben alıyorum ya.
Sor, söyle bakayım.
Ya mesela Arapların, yani Arap demeyeceğim, Suriyelilerin ve Afganların doğum oranı 5.9, Türklerin 2.3 müydü? Öyle bir şey vardı mesela.
Kanka ben bunları anlamıyorum. Yani uçakta giderken mi şey yapıyorlar? Çözemiyorum ben, bunlar bir geliyor uçaktayken bile. Ya oğlum benim anlamadığım bir şey var. Şimdi yerin yurdun belli değil. Madem yerin yurdun belli değilse s**ş bebeğe. Üreme koyayım ya. Lan ülkende savaş var, kaçıyorsun zaten. Toprağın belli değil, yerin belli değil. Seni hangi ülke alacak? O bile tartışmalı. E niye s**iyorsun lan? Boş buldukları her alana s**iyorlar yani. Bu ben anlamadım. <laughs> Bebek sahibi ayrı. Harbiden bak böyle. O yüzden fazla ürüyorlar bunlar. O yüzden beni böyle yerlerde göremezsiniz. Ben çıksam ben yanlışlıkla, vallahi benim ağzım deli. Ben çıkar yanlışlıkla bir yerde de beni bir yere çıkarsalar böyle ben yanlışlıkla söyleyeyim bunlar s**iyor derim.
Çıkışta tutuklanır Barış abi.
Harbi. Abicim kediler, köpekler, Kıbrıs'taki muhabbetten bahsediyorum size. Kedi, köpek sokakta istediği yerde, istediği şekilde lan. Bir yerde yemek yiyorsun, görüyorsun park yerinde köpek tak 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 tak. Marta'yı diyoruz, kediler balkonlarda, pencerelerde, orada burada. Biz bunlar dengesiz üremesin diye kısırlaşma dediğimiz bir muhabbet var ki ben Lefkoşa'daki ilk 300-400 kulak küpelerine baktığınız zaman 300 ya da 400'e kadar olanlar bize ait, izleyicilere ait, bizim izleyicilere ait. Kulak küpelerinde böyle Kıbrıs'ta Lefkoşa olan varsa kulaklarında küpe görecek. Küpe gibi böyle. İneklerde olanın ufak versiyonu. Bakarsın orada bir rakam var orada ki içerideki şey hangi köpek olduğu bilinsin diye. Bakarsın işte 0,5, 100, 300 falan. Dersin ki tamam bunu Barış yaptı dersiniz. Niye? Çünkü önünü almaya çalışıyoruz. Niye önünü almaya çalışıyoruz? Gerçekten çünkü sokakta çok fazla hayvan olduğu zaman eziliyorlar, o oluyor, bu oluyor. Dışarıda kalma olayları bir tık sıkıntı oluyor. Ama yani bunlara da mı aynısını yapalım ya? Tövbe haşa yani bu iğrençlik benim dediğim şu anda yani.
Bunları da görüp feyz almak lazım. Kısırlaştırma programı mı çıksın ben anlamadım abi mültecileri. Bak gerçekten dediğim şey çok kötü bir şey bence. Ama yani olmaması lazım abi.
İlla kadın mı edelim yani milleti?
Olmaması lazım bence. Abi köpek ya oğlum manyak mısın? Köpek kedinin yerine koymak gerçekten çok ayıp bir şey de. Hayvan muamelesi yapmayalım da yani ama üremeyin de yani siz de bence bir tık. Ben ürememeniz lazım bence.
Benim evdeki kedim bunlardan iyi.
5 parmağım 5'te 1 değil arkadaşlar. Bak tekrardan söylüyorum. Ara, geçenlerde bir tane röportaj gördüm. Bir tane Afganlı mıydı? Suriyeli miydi? Çıktı adam. İsyan ediyor anasını satayım kendi ırkından. Lan diyor ben gittiğim yerlerde diyor artık şey yiyorum, ırkçılık yiyorum ya diyor çocuk. Ya ırkçılık yemiyor da yani isyan görüyor yani, anladın mı? Ya sen de mi Arap, yeter artık bizi falan muhabbeti geçiyor ama yani bunu yaptıran bir topluluğu var. Çoğunluğu böyle. Anlatabildim mi? Ama işte alan memnun, veren memnun. Evine adam şimdi gitsin niye 3000 TL'ye 4000 TL'ye Cio'ya versin? Mal mı bu adam? Değil. Adam gider 3000 dolara verir bir tane araba, kafası da rahat. Hatta satar koyayım. Vatandaşlığını alır oradan adam. Mis. Bu kafa var. Bu kafa olduğu sürece sıkıntı. Sıkıntı da olmaya devam edecek. Abi Türkmenler hakkında ne düşünüyorsunuz? Oğlum Türkmenlerin bu konuyla ne alakası var?
Türkmenlerden Türk değil mi?
Biz her insanı severiz arkadaşlar. Niye <laughs> böyle bir soru geldi? Benim Türkmen insanı çok arkadaşım var bu arada. Hepsi dövüşçü. Onlar sokakta öğreniyor. Onların böyle güreş müreş bu tarz organizasyonlar çok güçlü. Zargana gibi görüyorsunuz ama seriler. Aslanlarım. Yaptık bir iki defa böyle sırt sırta bir kavga. Biliyorum oradan.
Olay şey de değil ki. Hani Arap olmaları falan da değil. Sadece düzgün davransınlar ya insanlara.
Abicim yazdığın şey yanlış. Türkmenler hırsızlık için geliyor genelde TR'ye o yüzden. Bu etiket yanlış bir etiket. Bro ne alakası var koyayım Türkmenle ya? Lan olay Türkmenle ne alakası var? O dediğin olay da yanlış. Bak Arapların hepsine de bir etiket yapmak yanlış. Yani bu yanlış bir olay. Bu kafa yanlış bir kafa. Bu kafaya çok girmeyin. Saçmalamayın. Bu Türkler lan.
Onların anayasada bile yeri var arkadaşlar. Siz kafayı mı yediniz?
Bizim Kıbrıs'ta çok Türkmenistanlı insan var. Hiçbirisine öyle muhabbet duymadım. Burak da burada. Hiç. Hiç öyle bir muhabbet yok. Olamaz öyle bir muhabbet. Arkadaşlar içelim arabı diye muhabbet yapmayalım. Videoya devam edelim. Pislikleşiyorsunuz gerçekten. Kendinize gelin. Hadi.
Almanlar, Ruslar geliyor rahatsız olmuyorsunuz da Araplar geldiğinde mi rahatsız oluyorsunuz yani?
Onlar en azından geri gidiyor diyorlar. Evet.
Ha, ses kayması mı var?
Sakin olun.
Evet, ses kayması var.
Hepimiz gerildik. Çok geç oldu. Çok yorulduk.
Oğuzhan buraya kokoreç getirsek de hep beraber yesek ne dersin?
Aa ben patladım değil mi şu an?
<laughs> Şöyle değil.
Nasıl bir
Bir kokoreçe tav oldular değil mi?
Bu bizim ikramımızdır ha.
Efendim?
Bizim ikramımız.
Aa, aa, bravo!
Benim olmaz öyle şey.
Bravo!
<laughs>
Ya keşke kola söyleseydik. <laughs>
Masadan Sayın Mansur Yavaş çıkmayacaksa bence hiç parlamenter sistem hayalleri kurmayalım.
Teşekkürler. Siz ve Sayın Babacan Abdullah Gül'ün aday olmasını istiyormuş. Kılıçdaroğlu beyefendi kendisi aday olmak istiyormuş. Meral Akşener Mansur Yavaş'ı istiyormuş. Herkes birini istiyormuş ve masada bir türlü bu yüzden...
Oğuzhan net cevap vereyim. Külliyen derdi eskiler bütünüyle sadece dedikodundan ibaret, böyle bir tartışma söz konusu olmadı.
2014 yılında Dışişleri Bakanı olduğunuz dönemde bir toplantı ortamının ses kayıtları internet ortamına düştü.
Kim düşürdü? FETÖ düşürdü. FETÖ'ye karşı verdiğimiz mücadele sebebiyle düşürdü. Amerikan ajanlığı dolayısıyla düşürdü. FETÖ'nün gayrimeşru olarak yaptığı bir dinlemeyi devlet her şeyi konuşur.
Tamam, ben
Devlet mahremiyeti içinde.
Sorum şu. Önceki veya sonraki toplantılarda başka yerleri de patlatma kararları aldınız mı? Bizleri aydınlatırsanız sevinirim.
Başbakanlığım döneminde Suriye'de tek bir Mehmetçik şehit düşmedi. Dışişleri Bakanı'nın Genelkurmay Başkanı MİT Müsteşarı'nın yaptığı toplantıyı bu şekilde dinleyen o hain çete yurt dışındaki işbirlikleriyle Türkiye'ye bir tuzak kurdu. Sen bana Türk askerini mantar gibi görüyorsun dersen ben asla kabul etmem. Asla.
Ben öyle bir şey demedim.
Kolay değil o kadar o iş.
Tamam. Arkadaşlar birazcık gerildik.
Yasa dışı yollarla elde edildiğini hepimizin kabul ettiği bir ses kaydını külliyen inkar etmek başka bir şey. Bu konuşmanın önü arkası farklıdır. Böyle bir konuşma vardır demek başka bir şey.
Sıfır noktasında bulunmanızdan dolayı elbette şahit olduğunuz yolsuzluklar ya da hiçbirimizin kabul etmeyeceği olaylar vardır. Sedat Peker mesela çıkıp videolar çekmeye başladı. Siz de çıkıp mesela şu isim şu yolsuzluğu yaptı, bu isim bu hakkı yedi, bu isim şunu yaptı deyip bir açıklama yapacak mısınız artık? Lütfen.
Bazı şeyleri unutuyorsunuz. Bir doktora görünmenizi tavsiye ederim.
Niçin?
Hafıza kaybı yüzünden olabilir yani.
Yok yok, hafızam iyidir. Deminden beri verdiğim rakamlara bakarsan sen hafızanı bir kontrol etsen iyi olur.
Cezaevlerindeki birçok mahkumu Suriye'deki terör örgütlerine destek için gönderildiği hakkında mutlaka bilginiz olduğunu da biliyoruz.
Belki hatırlamıyordur.
<laughs>
Yusuf Kayaalp yollamış soyu. Sosyal mecralarda sevilen arkadaşlarımız.
Burada mı Yusuf? Bak Oğuzhan.
Cevap vermek zorunda değilsiniz.
Bana soru soracak olan buraya gelir gözümün içine bakarak sorardı. Ne olur alma. Böyle videoyla soru almayalım. Gelir gözümün içine baka baka sorsun.
Anladım. Pekala.
Bana soru sormak için buraya gelmeyecek. Beyefendi oradan kim?
Yurt dışında olanlar da var çünkü. Gelemeyenler var.
Yok. Bu gençlerin hakkını yedirmeyelim.
Buraya gelseler emin olun çıkışta alırlar onları.
Sen de emin ol onları alsınlar, ben de onlarla birlikte giderim emniyete. Bu ilkesel bir mesele. Yani.
Soru yollayan arkadaşlarımız Yusuf Kayaalp, Erlik ve Solcu Gazete ekibi videolar...
<laughs> Anasını satayım, o nasıl bir ekipmiş lan Yusuf Kayaalp, Erlik falan. <laughs>
Kırmızı bülten mi saydı o?
Bu soru çok sıkıntılı bir sorudur. Bak kesin kesin diyorum sana. Ben Erlik hastasıyım ya.
Elbette yayınlayacağım ama Sayın Davutoğlu varken yayınlamayacağım.
Az önce Suriyelilerin Türkiye'nin en iyi okullarında okuyup yurtlarında kalmasının ne kadar doğal olduğundan bahsettiniz. Ben Türkiye 675.yim ve o yurtlarda kalamıyorum. Türk gençliğinin hak ettiği değer bu mu? Teşekkür ederim.
Kamera arkadaşımızı çekiyor değil mi? Sen Türkiye kaçıncısı oldun?
Sözelde 191, eşit ağırlıkta 675.
Ve şu anda yurt bulamıyorsun.
Evet, yurt bulamıyorum ve ailem de milyoner değil benim.
Tamam, bunu çünkü bütün Siyasi partiler izliyorlar şu anda, aktif görevde olanlar da izliyorlar, duysunlar yani.
Evet.
Ben Şiar, Diyarbakır'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Sayın Davutoğlu, AK Parti giderse Beyaz Toroslar geri gelir söyleminiz arşivlerinizde bulunmakta. Kürtleri yok sayma, Türkleştirme ve gerekirse yok etme politikaları halen devam etmektedir.
Ha, Beyaz Toroslara cevap vereceğim de bunun benimle ne alakası var Allah aşkına?
Ama sonuna kadar dinleyin. Ben de dinleyeceğim, söz. Bak
Tamam o zaman.
Tamam bari.
Siz kendinizi güçlü başbakan, Binali Yıldırım'ı da güçsüz bir başbakan olarak görüyor musunuz?
Ben yüksek profilli başbakanım, o düşük profilli başbakan. Ben demedim, onlar dedi.
Efendim? Efendim Süleyman Soylu'yu çağırıyorum. Sürekli her gün telefonda çağırıyorum. Nasıl? Arkadaşlarımı hükümete eleştiriyorum telefonu normal hattan. Öyle konuşuna gelir belki.
Gerçekten sizin karşınıza çıkmak cesaret gerektiriyormuş. <laughs> Güzel bir şey cesaret. Ne güzel, heyecan bitmiyor olsan.
Soru sormayanlar kimler? Hadi bakalım.
Güzel ya. 7-8 saat falan bu çekim falan sürüyormuş galiba.
Kanka.
Acaba ne sordular ya o sorusu söylenmeyenler? O Twitter ekibi.
Onlar büyük ihtimalle gittikten sonra bir de bölüm sonu var ya, büyük ihtimalle orada.
Ha evet.
Büyük ihtimalle orada olur o. Garip, garip olaylar. Güzel, güzel olay ama aslında bu tarz olayların olması güzel olaylar arkadaşlar. 10 saat sürmüş çekim.